Evet arkadaşlar selamlar. Bugün şimdi farklı bir meraya geldik. Avrupa yakasında. Ee, S altmış dört şeyimiz, kamışımız, makinamız Airt'in iki binliği, L T iki bin bu. İpimiz, e, bize biraz kalın bugün. sıfır dört Toray. E, lider de sıfır on altılık bir lider. Kalamayı bayağı kapatıyorum. Çünkü burada karagöz olduğunu düşünüyoruz. O yüzden kalamamız kapalı. Heh, Jighead iki nokta iki yarı. Gulp'un şeyi Sandworm'lu galiba.
Abi şu ne balığı?
<laughs> Şey eşkina. He, eşkina işte.
Hadi be.
Evet eşkina. O kuyruğu böyle sanki şeymiş gibi olur eşkinanın. Ne zannettin?
Ben anlamadım ne olduğunu da. Keşke garip ya. O kadar yakına girmiş.
Eşkinanın kuyruğu böyle ya, şey gibi olur, bayrak gibi dalgalanır böyle. Çok sert olmaz.
Direkt kaçtı ışığı açınca. Topuk.
<laughs> Sahil güvenliğe gidiyor ha şey.
Benim silikonun kuyruğu gitmiş abi.
Gitmiş mi?
Evet. Bana balık vurmadı da midye kesti.
Hava durgun. Yani hop.
Aha. Aha, aha bak bana da vurdu.
Ya bir şey sağlam vuruyor ama baksana. Aldın mı?
İlk balık vurdu, ondan sonra gördüm. Ya da balık mı ya? Evet, ilk takmayı ben yaptım.
Bu arada bu kadar ağırlığa ihtiyacımız yok bence. Yani biz iki nokta iki
Tabii canım, hava iyi.
yani bir buçuk falan atabiliriz burada.
Ya.
Hı?
Allah'ım lider kopmasın ne olur.
Oğlum nerede kopacak?
Aa, kurtuldu kurtuldu.
Oh iyi, süper.
Nasıl kurtuldu bu ya? Kurtulmamış ya, kopmuş. Uzaktan geliyordu ya ağır. Aa, lider duruyor mu? Ha, ben lider bağlıyorum. Ama önce bir balık vurdu. İspari vuruşuna benzettim.
İyi. Silikon zaten gidecekti. Ama burada bu kadar şey varsa ispari olmaz bence.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu video böyle kesmeli, balık gelince açmalı olacak. Bu çünkü hani burada Karagöz'e geldik, şey yok. Abi çay mı dedin sen? Abi çay alalım iki tane, geliyorum. Şimdi bir şey aldık ama bakalım ne.
Arkadaşlar çay.
Küçük bir şeye benziyor.
Aha bu ne? İstavrit. O mu ya o?
<laughs> Yani geldiği şey Reigns. Şuna bakın. Kendi kadar. Ee, şimdi gripi çıkarmamıştık. Hop gitti kendi suya. <laughs> Yani istavritin geldiği silikon. üç inç.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
İstavrit vuruyor ha. Ama bayağı istavrit vuruyor yani.
Ya istavrit şu an geldi galiba içeride.
Şu an bayağı bayağı var. on kere vurur oldu yani. Yiyemiyorlar ama.
<laughs> Yediği silikonu görmedin mi? Kıyıda vuruyor ama. Açık. Evet bir şey aldık arkadaşlar. Bakalım. Reigns takmıştık.
Ne şu bu? İspari bu bence ya.
He?
İspari bence.
Bakalım.
İskorpit.
Hı?
İskorpit.
Çirkin kral. Sen benim Reins'ime ha.
Maşayı vereyim mi maşaya?
Maşa var ya dur. Hem maşamı da bu bahaneyle şeyime takmış olayım. Şimdi arkadaşlar ispor, iskorpite kendinizi şey yaptırmayın. Deminki de buydu muhtemelen.
Evet buydu. Yok ya bu olmayabilir. Kaçamaz bu kolay kolay.
Hı?
Bayağıdır iskorpiti yakalamıyorum ben ya. Havalar soğudu ya, gidiyorlar artık.
<laughs> Lider hemen gam yapmış.
Ne?
<laughs> Liderin haline bak.
Sunlight mı?
Yo şey.
Toray.
Hmm, Toray. Silikonumuz bu.
Abi hayat bırak onu bırak.
Ben bununla devam edeceğim. Bu silikon, yani bu kesin bunu koparacağım belli.
Ha, kaç gram?
bir gram
Zor kopması ya. Çok zor yani. Ya bu arada ona gelir gelmez değil ama çok ince lider.
Yo, lider şimdi değiştireceğim. Çaycıyı bekliyorum. Çaycı benim lider değiştirme şeyim olacak.
Çaycı gelmez ki ya. Az önce şu tarafa doğru geçti ya.
Ya iyi de o tarafta kimse yok. Niye bu tarafa gitmiyor bu çaycı?
Şurada belki vardır ya. Şu hani otoparkın orada bir bakarım ben.
<laughs> Niye bakıyorsun oğlum? Gelir şimdi.
Çaycıya değil ya, başka hani e, arabayla bir şeyler satıyorlardı çünkü eskiden.
Ben de İskorpit'i en son Samsun'da almıştım. Videoda var mıydı hatırlamıyorum.
Vallahi ben hiç hatırlamıyorum.
Bak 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 sahil güvenlik nasıl gidiyor bak hıza bak.
Aynen mermi gibi onlar ya. Onun dalgası gelir birazdan buraya.
Aha. Ah. Kaçırdım.
Abi bir tane istavrit alamadın değil mi?
Bir tane aldım demin. O da.
Yok büyük, büyük de değil.
Oo.
Küçük de. Helal be.
Bu ne lan?
Bu istavrite benziyor ama.
Yok ya bir şey.
Kaya kaya. Su üstü yapmışsa kesin kayadır.
Yo bence başka bir şey bu. Dal.
Ha, daha mı? Balık sandım.
Balık gibi bastı ama önce. Aldı çekti bir şeyler yaptı.
Ya yan çekiyorsun ya aslında. O
Bak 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 sahil güvenliğe bak ya. Bu sahil güvenlik denizcilikle alakalı herkesin şey fantazisidir bu sahil güvenlik tekneleri.
tekneler çok güçlü ya.
Ya normalde tabii yurt dışında insanlar hani bu tür teknelere normal insanlar da biniyor da bizde sadece sahil güvenlik de var.
Aynen. Araplar falan biniyor ya abi.
Yo, Araplar değil ya, Amerikalıların da tekneleri hayvan gibi.
Ya öyle de de şey Savaş Dursun videolarından biliyorum ya, görüyorum. Hayvan gibi motorları var.
Hop. Şimdi o konuyu kameralar karşısında anlatalım. Marka özelinde değil.
Kabulle, kabullenmezler ki.
Yok, kabullenmek değil yani. Açıklama şeyi. Şimdi her şeyde öyle. Yani adam uygun fiyatlı araba, uygun fiyatlı televizyon, uygun fiyatlı ayakkabı. Yani onun incelemesini izlerken adamın bir temennisi var. Yani maddi olarak daha yukarıda olan, işte fiyatı daha yüksek olan ürünle hop Aynı olmasını ümit ediyor. O yüzden ona inanmaya daha meyilli. O gözle geliyor. Videoyu o gözle izliyor. Sen şimdi bir bütçe ürününe ya bu o kadar da iyi değil, şöyle böyle dediğinde adam hayal kırıklığı. Yani o tepki aslında sana değil yani. O kendi <laughs> hayal kırıklığıyla o şeyi veriyor.
Ya yok direkt şey çok bilmişlik yapan da çok var abi.
Ya o bilmişlik olabilir, o ayrı.
Yok yapan da.
Ama adamın asıl şeyi o değil yani. Adamın derdi senle, markayla.
Elinde zaten o yorumları yapanların hepsinin elinde o kamışı var.
Bir çoğu zaman öyle oluyor zaten. Adam yani o adam o videoyu, o kamışı veya o makineyi veya o şeyi almak için değil, doğrulamak için izliyor.
Yüzde yüz öyle ya, yüzde yüz.
Doğrulayamayınca da sen adam kendi malına şey yapıyor yani. Sen sanki onun malına bir şey demişsin gibi.
Aynen.
Ya güzel kardeşim sen almışsın, sen al.
Aha.
Aha. <laughs> Bende de bir şey vardı.
Hayda abi bana çok güzel vuruş oldu da.
Ama bu şey değil yani, öyle büyük balık değildi.
Vallahi benimkini bilmiyorum tabii de. En azından bir vuruş oldu yani.
Duralım.
Aynı benzerler zaten ya, birebir aynılar neredeyse.
Ver. Wait. Hmm.
Ya midye ya bir yemimiz olsa yüzde yüz almıştık ya. Çünkü onu hemen çekmeyeceğiz de dipte beklete beklete.
Bu fatura yemciye kesilir diyorsun ha.
Ya şerefsiz ya. Telefon açacak. Ya da işte bir yerden midye bulmamız lazım. Bulsak en azından L R F ile yakalayacağız. Yemli ama L R F ile. Çünkü silikonla yok. Silikonla yakalamak kolay değil bunu.
Karagöz eskiden bizim şeyde çok olurdu Yakıkent'te.
Şimdi yok mu?
Bu sene hiç yoktu.
Yunus Reis yakalamıştı aslında.
Bu sene bana hiç gelmedi.
Videosunu gördüm yani.
Belki o Gerze tarafta yakalamış olabilir. Evet, şimdi bir balık aldık ama.
Abi zorlama, bu büyük bir şeye benziyor.
Lan bu ne ya?
İskorpit. Kefaller kaldırınca.
Çok da sen alıyorsun ya.
Hı?
Sen alıyorsun sadece onu.
üç iskorpit. Demin videoyu bitirmiştik. Bir tane daha atayım dedim. Al bir iskorpit daha. Diririt. Kırmızı göz kımıldama. Evet. İskorpit. Gerçekten son balığı bugün artık. Gerçi büyük konuşmayayım ama. Bu kefallerin hareketini gördün mü iskorpit şey yapınca?
Evet, kafayı yediler ya. Aslında ekmeği atacaksın oraya tek iğneyle. İçinden geçeriz onların da. L R F'lik güzel, keyifli olur o da. Ufak değiller çünkü.
Keyifli olur da.
Beş saatimiz yok işte. Abi çay buz gibiydi, iyice buz gibi oldu öyle.
İçiyorum şimdi.
Zaten merak etme, ice tea oldu.
Yo, gayet iyi.
Abi ben onu tek yudumda içtim biliyor musun? Tek.
Ben de içebilirim tek yudumda da.
Kaynar olması lazım yani.
Keşke dört tane alsaydın. iki iki.
Taşıyamam ki, imkansız. Bunları zor getirdim vallahi.
Tepsi yok muydu?
Hepsi var da bir daha onu kim götürecek oraya?
Ha, öyle tepsi, şey değil. Şöyle karton kutuların kıçını kesip yapıyorlar ya.
Yok yok. Ya belki vardır da ben onu hiç aklıma bile gelmedi vallahi.
Burada ya dibe inmiyor ya da burada midye mi yok hiç de.
Abi dibe iniyor. Bak benim full dibe sürte sürte geliyor ama burada takılma biraz daha az galiba.
Ama şimdi öyle diyoruz, bir anda kopuyor yani. Tam senin o attığın yerden bir video var. Balık, adam oradan atıp aldı balıkları.
Ne diyorsun yani? Sen mi alamıyorsun diyorsun.
Valla ya balık çıkıyor demek. Çıkar ya. Orada burada illa bir yerde çıkacak.
Vallahi şu an balık değil çaycı çıkması lazım.
Belki de çıkıyor.
<laughs> Donduk ulan çaycı. Al. Oğlum bu sarıda bir şey mi var ya?
Niye?
Ne bileyim demin ne güzel şey yaptı. İki tane sarı olunca acaba anladılar mı balıklar?
Vallahi ben hiç vuruş almadım daha.
Şey mi dediler? Ulan hadi bir taneydi merak ettik de ikincisi kesin tuzak mı dediler?
Yine naturale dönebiliriz ya. Ya bir, bir balık gelse adrenalin salgılansa üşü, üşü, üşümemiz de gidecek de donacağız yoksa. Aksiyon olması lazım.
Aa burada güzel yemek yerleri de vardır ha. Ya Avrupa yakasının böyle kokoreç falan daha güzel oluyor ya buralarda.
Neden yeriz?
Yuh nereden geliyor?
Benimki o kadar akmıyor abi. Seninki nasıl akıyor ya öyle?
Küçük demek ki bu. Yani ben bunu iki gram diye taktım, iki buçuk diye taktım ama <laughs> zaten bayağı da küçükmüş.
İğnesinden anlarsın.
Yo, iğnesi büyük, altı iğnesi. Aha süpürge buldum.
Ne?
Süpürge var, çalı süpürgesi.
Aha. Evet, bu avın bugün son balığı olsun. Ama çok yüksekteyiz.
İskorpit abi.
Bence de iskorpit.
<laughs> Kaya.
Kaya mı?
Kaya ya da iskorpit valla ikisine de benziyor uzaktan. Kaldır kaldır, kedi geldi kedi.
İskorpit. Kedi mi?
Hı hı. Yanında hemen.
Evet. Bugünün son balığı iskorpit.
Karagöz almayacağız mı daha abi?
Karagöz alacağız da artık ona ayrı bir video yaparız. Burada sabaha kadar e, donacağız yoksa. Şimdi balığa zarar vermeden gönderelim. Görüşürüz.